Sürpriz!
Leyla, senin ne işin var burada?
Ne oldu dayı? Dövdüler mi seni?
Düştüm dayıcığım. Gel bakayım buraya sen. Gel buraya. Neredesin sen ha?
Leyla!
Anneanne!
Ah benim kuzum, bir tanem gelmiş. Oh gel şöyle bir güzelce koklayayım. Aa, aa. Sen sabahki kız.
Defne ben. Sabah olanlardan sonra Leyla'yı size getirmek istedim. Bir de sizinle konuşmak istediğim bir şey var.
Anneanne!
Ben Leyla'nın yaşındaydım o fotoğrafta. Ablamla aramızda 5 yaş vardı. Nereye gitse peşinden giderdim kuyruk gibi. İki adım sonra da yoruldum derdim. İkiletmeden sırtını alırdı beni. Az eziyet etmedim ona.
Birbirinize çok bağlıydınız herhalde.
Çok. Ablam bir tanemdir benim. Dünya bir yana, o bir yana. Onu korumak için yapmayacağım şey yok. O fotoğraf bir şey mi anımsattı?
Hayır, Azra Hanım ne kadar mutluymuş diye baktım sadece.
Evlenme teklifi almıştı o gün. Eve uça uça öyle bir gelişi vardı ki.
Emirhan Bey'e çok aşıktı o zaman.